Ojelerime bakın. Yes. Merhabalar. Yepyeni bir videoya tekrar hoş geldiniz. Daha önce hiç bir fotoğraf çekiminin arka planında neler yaşanıyor merak ettiniz mi? Bir single kapağı çekimi, sonrasında klip çekimi nasıl gerçekleşiyor merak ettiniz mi? İşte bu videoda bütün hepsinin cevaplarını alacaksınız. Kızlarla buluşmaya gideceğiz. Sonrasında Beste ile klip çekimi yapacağız. Hadi gidelim.
Belki kullanılır, belki kullanılmaz ama.
Tişörtün çok kırışık. Neden?
Çünkü senin. <laughs> Güzel tişört beraber almıştık.
Evet. Kaç parayı hatırlıyor musun?
150. Hatta Iron Maiden yazmasa bu kadar vermem bunu demiş.
Doğru hatırlıyorsun. Evet. Asla vermezdim.
Arkadaşlar saçlarımı kestim.
Evet. Beste Hocam saçlarını kestirdi. Beste Hocam saç 360 alabilir miyiz? Etrafına dön. Okey, okey. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Like atın be- saçlarını beğendiyseniz. Beğenmediyseniz de like atın. Şarkıyı yazarken ilham aldığınız kişi kimdi?
Size ne kardeşim Allah. Her şeyi de açıklamayalım ya.
Bravo. Bir Taylor Swift approach görüyorum burada. Hani o da bana kalsın tarzı.
Evet. O da bana kalsın.
Beste beni bana sor diyorsun ya hani. Hani nakarat bu ya bütün olay.
Evet.
Beni bana sor diyorsun. Peki seni sana soralım Besteciğim.
Beni bana sorma kanka o sorsun.
Sen
Sen değil o.
ah yani bir dakika şu anda burada ben Hoes Before Bros hissediyorum birazcık.
Hayır şaka şaka.
Bu bir sıkıntı yani. O sorsun beni istemiyorsun falan ayıp.
Klibi çekerken başrolün kim olacağına nasıl karar verdiniz?
Kanka başrollendim yani ne bileyim ben de bir şekilde karar.
Peki sizce hak etmeyen insanlar başrol oldu mu sizce?
Evet oldular.
Mesela isim say- söylemeniz gerekirse.
Arda Erzi falan diyormuşum. Hayır şaka.
İnanılmaz.
Hayır şaka şaka. Hak etmeyen kimse başrol olmadı arkadaşlar. Hepsi benim canlarım.
Hak etmeyene yer vermeyiz diyorsun.
Evet aynen öyle. Hepsi benim canlarım.
Vay.
Kendicik arkadaşlarım. O yüzden hepsini kaptım yani.
Çekmekten en memnun olduğun sahne hangisiydi? En sevdiğin?
Hep beraber grupça çektiğimiz sahneler bayağı eğlenceliydi.
Evet.
Or-
Çok güzeldi.
Ben peki böyle dönsem?
Olur. Kameraya yaklaşmaya korkmayın. Olabildiğince suratınızı sokabilirsiniz aralarda. Beste gel. Kendi klibine. Gel. Ay yürü. Bu tarafa doğru yürü azıcık.
Arda hareket bu. Şişiyor.
Bir bakıp gülümseyin arkadaşlar.
Arada böyle yapabilir miyim? Beni ara.
Olur evet. Kimse çökmedi.
Şimdi benden sonra var bak. Benden sonra.
Bir.
Senden sonra.
Bak şöyle.
Başla.
Heh bu. Azıcık bayağı yaklaşın birbirinize.
Ya çok ayrı.
Yaklaşın yaklaşın yaklaşın. Sen de yap. Yapış yapış.
Yaklaş yaklaş. Yaklaş bağır öldürürüm seni.
Yapış. Budur budur. Mükemmel oldu.
Araba. Bir de araba güzeldi.
Araba sahnesi.
İkimizin yaptığı evet.
Değil mi? Çünkü biz ikimiz bir başkayız. Vay be, vay be. Gel kalp yap. Seviyorum seni kız.
Ben de senin.
Yay, bye bye.
Gözlüğü takışını almadım. Bir daha çıkarıp tak.
Birazcık da direkt dönüp kameraya baksana.
Yok desem de hala dinmez bu duygum. Değil miydim hep
Çok güzel.
Benden sonra Suçlusu kim hep unuttum.
Yola bakıp böyle böyle yapabilirsin.
O kalbine yine beni koy yapamam sensiz yüreğime kor yokluğun
Oha bu çok iyi çıktı. Okey gel. Böyle bir denize doğru bir dön bak.
Evet okey.
Evet.
Okey.
Klipte sence rolün birden ona kadar ne kadar önemliydi?
7. 7-8 civarı.
7-8.
Evet.
Kendimize güveniyorum. Keyifli miydi?
Çok eğlendim.
Yönetmen sana birazcık kötü davranmış. Ben öyle duydum. Yönetmen böyle çok bağırmış, çağırmış, agresifmiş.
Ama bir şey diyeceğim. Hayır, bence öyle değildi. Yönetmen sadece iyiliğimizi istediği için eee, bize bence gayet iyi davrandı.
Evet, evet.
Daha da kötü davranabilirdi.
Hı hı. Daha da kötüsü olabilirdi.
Ben Ama ben çok memnunum, çok mutluyum.
Beste elini sol elini öyle koyma kırık gibi gözüküyor. Beste şimdi aşırı komik bir şey söyledi gül. Senin adın Beste mi?
Bir dakika pardon.
Evet bunu istiyordum bravo. Evet aynen böyleyiz. Çok tatlı. Budur. Beste kafanı omzuna koy. Erci sen de bir sarıl kıza. Tamam budur. Cuk oldu. Ayaklarını sallayın öyle.
Ha pardon ayakta sandım.
Abi ellerini mi böyle yaptın? Ellerini böyle.
Hiçbir yere koşmak istemiyorum arkadaşlar. Bu kız sürekli beni koşturuyor.
Bak işte bu. Hayır hayır bak.
Bak arkaya gel şuraya.
Bir şey söyleyeyim mi? Ofis izledin mi hiç?
Arka odaya gidelim.
Do, do, kamerada bir karaktermiş gibi, izleyen kişi de bir kişiymiş gibi. Onunla konuşuyormuş, bakıyormuş, ediyormuş olman güzel olabilir.
Mantıklı, baya mantıklı.
Bunlar arkadaşlar şu an brainstorming.
Evet.
<laughs> Bakışın çok güzeldi. Onu da koymalıyım. <laughs> Okey, burada hikayene nereye yürüyorsun şu anda?
Şu an hiçbir fikrim yok. Kadıköy'de bir yerdeyiz. Ben de bilmiyorum nerede olduğumuzu. Ee, buradan...
Mesela spikerlik yap demedim, hikaye yaz dedim klip için. Hani şu anda mesela bir kişiyi mi bekliyorsun hani?
Ha. Şu an
<laughs> Çok güzel oldu.
bir şey diyeceğim. Can çekişti yalnız Mart yani.
Ağlayan martılar. Dinlettim boynu bükük martılar. Hani martılar ağlıyor ya, martıların boynu bükük olabilir. <laughs> Nice. Şimdi şeylere koşabilirsin kargalara.
Hayır. Oraya ko- koşma olayı yok.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Başka söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim.
Soru bana soru izleyin.
Beni bana sonra izleyin.
Vay be, vay be, inanılmaz be, inanılmaz bir
Vay be. Vay be.
Kendi klibin olsa bu kadar oynar mısın?
Çekim. Oynama.
Öncelikle sevgili Zeynep Ilgın Çelik.
Efendim?
Bu sizin için bir oyunculuk deneyimi miydi yoksa hani Aa, arkadaşımın klibine gittim gibi miydi?
Yani bu benim sevdiğim dostlarımla
Hah evet. Öyle bir proje değil mi?
inanılmaz eğlendiğim ve hem çekerken hem kamera arkasında hem onun sonrasında pekala.
Tamam tamam övgüyü geç övgüyü geç gerçeklere gelelim. Drama. Klibin başrolü kim olmalıydı? Sizce hak etmeyen insanlar hak etmediği rollere mi geldi?
Herkesin hak ettiği yeri bulacağına bir gün inanıyorum.
Vay be bunu söyleyen ikinci kişisin. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Haklılar varmış. Tek haklı ben değilim.
Vay be vay be vay be. Peki klibi çekerken en zorlandığın kısım neydi?
Sanırım hiçbir yer yok ya. O kadar eğlendim ki klip çek.
Hiçbir yerde zorlanmadın.
Hiçbir yerde zorlanmadım.
Evet.
O kadar eğlendim ki klip çekerken.
Öyle bir koştu ki. Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum. Ben yanınıza geldim.
Hoş geldiniz. Bir sorun var mı Ilgın'a?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Ya arkadaşlar görüyorsunuz.
Gülse'yi de çok seviyoruz.
Çok çok sevgi dolu, sevgi dolu bir grup, bir grup insan.
Coca-Cola reklamı.
Aa, aa.
Biz birbirimizi seviyoruz.
Evet.
İyi ki var.
Bu abimiz burada ağaç oldu.
Abicim.
Düzeltelim bir kontrol edelim. Evet, evet. Çok iyi. Sorulardan korkuyor musun? İlk sorum bu.
Yo hayır korkmuyorum.
Tamam. Klip senin çekimi senin için keyifli miydi?
Evet ama genelde çekmeyi daha çok seviyorum fotoğrafçılık yanından dolayı.
Hmm. Evet. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz Bartu. Ee, yönetmen size biraz kaba davranmış. Öyle duyul- duyumsar aldım. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Yönetmenler genelde kaba olmak zorunda çünkü yoksa otorite yapamazlar.
Ya. Klipte sence neden başrol değildin?
Güzel soru. Bunu bence e, müzisyenimize soralım.
Bak, bak çok iyi fikir. Bu sefer.
Peki niye e, müziklerde gitarist olarak atanmıyorum? Bunu da soralım. Tabii, tabii.
Vay.
Değilim ben.
Bir şey şu ağaç gibi yapmamız yok var yani.
Yapacağız onu.
4, 3,
Hı, Bir dakika.
2.
Dur. Yapışırım valla. Dur geliyorum.
Geliyorum.
Bir, iki, üç.
<laughs> Çok iyiydi. Ama. Evet. Hazır mıyız? İlk sorumuz buydu. Şaka yaptım. Şakama neden gülmedin?
Girmem mi gerekiyor?
Tamam, ilk soru. Kolundaki delik neden oldu?
Kolumdaki delik kameraman yüzünden oldu şu an.
Evet.
Kolumu çiviyle kestirdi o.
Ya ne? Hayır, çok bir dakika abarttı. Klip çekiminde en keyif aldığın kısım neydi?
Ee, klipte en çok sevdiğim kısım çok yayınlanmasa da kameraya atladığımız kısımdı.
Evet, değil mi?
Sence klipte başrol kim olmalıydı? Hak etmeyen insanlar başrol mü oldu? Biraz drama var mı?
Drama yok. Şarkıyı söyleyenin başrol olması çok gayet doğal bir şey.
Bak işte sen böyle dedin. Başkaları öyle demedi. Kim böyle dememiş olabilir tahmin?
Bartu.
Buradan Bartu'ya ne söylemek istersin?
Seviyorum kendisini.
Seviyorsun kendinizi. Çok güzel, çok güzel. Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Wow.
Başlıyor musun?
Başlattım.
Azıcık iki saniye, iki saniye.
Yani susun diyoruz şu an biraz.
Hiçbir soru cevaplamadan önce gözümün üzerindeki minicik bir e, operasyonda o sıkıntı bir şey değil. iki gün sonra geçecek.
Bu klibi çekmeden önce şarkıyı ilk dinlediğinde neler hissettin çok merak ediyorum. Ne düşündün yani?
Şarkıyı ilk dinledim. Hmm. Bu şarkıyla alakalı biraz ama tabii ki cevaplayalım. Ee, bana önceki şarkılarından diyeyim. Çünkü daha fazla şarkımı dinletmiş olduğunu burada.
Uhu, evet.
Hmm, daha fazla şarkısı var Beste'nin bilmiyorum biliyor musunuz? Ee, ama onlardan çok daha farklı bir havası olması beni heyecanlandırdı. Çünkü böyle hani şeyi anlatıyor. Bu kız öyle tek bir şeyi yapabilen biri değil. Birçok şeyde başarılı e, müzik konusunda.
Oh seni yerim.
<laughs> O yüzden böyle böyle farklı bir tarz yapmış olman çok güzel bence. Ee, onu hissettim.
Teşekkür ederim.
Ayrıca ha- nakaratı aşırı böyle catchy. Bana ilk dinlettiği günden sonra maalesef birçok kişiye spoiler verdim mesela. Üzgünüm bunu sonra söylüyorum ama hangi arkadaşımlaysam, kiminleysem, ne yapıyorsam beni bana sor, beni ara, yine bana sor diyordu.
Evet arkadaşlar mesela mağazada falan bir yerde geziyoruz ve Gülse bir anda beni bana sor falan diye böyle başlıyordu.
Evet. Ha böyle şey olacaktı. İnsanlar benim söylediğimi o kadar fazla duyacaktı ki şarkı çıktığında bu kız çalmış bir yerden çalıntı diyecek. Hani ben ondan korktum çünkü o kadar fazla söyledim ki her yerde.
Okulda da söylüyordu.
O kadar da söylüyordum.
<laughs> Okulda da söylüyordu. Herkes şey dedi. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu kimin şarkısı?
Ne hangi şarkı bu şimdi?
Bu hangi şarkı? Bir sessizlik orada bir. Klibin yönetmeni olmaktan memnun musun kardeşim? <laughs>
Yani ben kliple gurur duyuyorum öncelikle. Ee, çok güzel oldu.
Hı hı.
Kurguyu ben yapmamama rağmen verdiğimiz direktifle beraber çok güzel editlemişler gerçekten. Böyle daha 80'ler gibi işte böyle retro havası olan falan bir klip yapmak istedik ve çok böyle doğal oldu.
Evet.
Hani senin o böyle tatlı hani oyuncu oyuncu anlamında söylemiyorum. Hani playful. <laughs> hani senin böyle bir o e, makara yanını çok güzel bence e, gösterebildik klipte de. Bu yüzden ben eğlenceli güzel bir klip olduğunu düşünüyorum. Mutluyum. Gidin izleyin. Bay bay.